Hintler bizi de sal diye bağırıyorlar. Onları da açıveren bari. Onları da getireyim mi dışarı? Evet. Şimdi Hintleri, onları da dışarı çıkaralım. Şuraya bakın. Adamlar hazır şey vaziyette. Heh, siyah maşallah. Kutudan da anında çıkıyor zaten. <laughs> Allah, ikisi kaldı. Dün de iki tane kaldıydı sanki. Oo, bugün o da gitti. Hadi bakalım. İşte böyle hırsla. Ee, normalde şey yapsa düş çıkabilir belki ama hırs yaptı ya onlar işte. Gel. Gelin hadi. Gelin. Hı. Gelin lan. Gelin dışarı dışarı. Hadi siz de dışarı. Hadi. Hoppa. Hoppa. Allah Allah. Gel. Ha, hadi. Siz de gelin. Hadi bakalım. Evet, bunları da dışarı götüreyim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Kaldı üç tane. Bunları da yakaladım mı? Şöyle durdurayım da. Şşt. Lan. Alo. Horoz Efendi. Bakalım bunlar nasıl davranacak. Tavuklar ulan hep bu tavuklar daha vahşi oluyor. Horoz biraz daha şey davranıyor da. Hı. Hı. Tavuk şeyin de dişisi biraz kötü davrandıydı. Hı. Hoppa. Allah. Hı. Aman aman aman. Lan yağmur da başlıyor gibi. Yağmur da yağıyor gibi. Allah Allah Allah. Allah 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 geldiler. Ha, maşallah.
Ha maşallah. Hayda. Evet, şu gördüğünüz sırt kısımlarını bu hale kazlar getirdi. Şu yavrular bütün tüyleri yiyorlar. Enteresan bir şekilde. Ben de su vermek için elimi uzatıyorum falan ya, suya suluğa su koyarken yapışıyorlar hemen. Elimi ısırmaya başlıyorlar. Enteresan, anlamadım nedendir. Yani amanin amanin yağmur. Vallahi sizi hemen geri koyalım. Aman aman aman. Şşt, yapma lan. Yapma kız. Ne yapıyorsun? Bak bunların ana babaları vallahi bırakır sizi döverler. Gerçi hoş onları da dövüyorlar ama. Ataksa bak sen. Yaşlı ataks. <laughs> Bunlar ne ya diyor. Bakışa bak. <laughs> Ha. Evet. Allah ya Rabbi. Maşallah.
Bunlara şöyle ayaklı bir şey yapacağım. Tel örgüden dört tarafına tekerli, alttan demirli ya da şu kafes gibi kafesi şey yapacağız. Gezdireceğiz. Kafes ağır gelir de belki hafif yuvarlayacağım, götüreceğim. Bunlara yapacağım. Kazlara, tarlalara falan alışacak. Tarlaya giderken götür. Bırak tarlaya. Otları çapalasınlar. Olur bak ha kazlara. Traktörün arkasına at. Ben şefkatli yaklaş. Şefkatli yaklaş. <laughs> Bunlar ayrıca korkmuyorlar dedi. <laughs> Allah yarabbim, onlar tanımıyorlar etmiyorlar tabii. Nereden bilsinler onların vahşi bir şey olabileceğini. Vahşi bir şey olabileceklerini bilemiyorlar. Ama maşallah iyi güzel yiyorlar ha vallahi. Hemen bak bak bak. Ah, ah. Bizim yamuk gaga gibi. O da yamuk falan. Bizim her şeyimiz <laughs> yamuk. Hayatımız yamuk. Yamuk gagadan sonra yamuk boyun, yamuk ayak. Allah'ım yarabbim. Bizim vadide her şey yamuldu. Yamuk gaga kazlar, Kazlar Vadisi'nde yamuk ayak, yamuk boyun da geldi. Bak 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 vallahi azime bak, yaşama azmi. Yemek için uğraşıyor, koparıyor. Ya bunun boynunu bir internetten bir araştırayım da buna karşı bir şey yapılabilir mi? Ayak neyse de hani belki gerçi ayak da şey ama asıl boyun. Belki de ayak daha önemli ha. Çünkü kilo aldıkça ayak şey yapması daha zor olacak. Belki de ikisi de şey ya. Hepsi hassas. Oh Allah ya Rabbi. Ne yapalım bakalım nasip. Rüzgardan hasta etmeyelim. Hı. Hiç düşüyoruz demiyorlar ama hepsi de eğilmeye devam ediyor.
Bir şeyler yiyor ama nasıl koparıyor, nasıl ediyor bilemedim ya. Koparıyor valla. Yine tabi az az koparıyor. O kadar olur. Hayır. Hiç yani bundan bunların hepsi kıskanç arkadaş. Kimse böyle buralarda gelip de elma şey etmez ama bunlar buralarda diye bunlar da toplandılar buraya. İyi bakalım. Neyse en azından bir şey yapmadılar. Çok şükür. Durum bu. Şurada da Çinlilerle Amerikalılar. Havuz kavgası. Vallahi önce kim çıkar koşturursa kapıyorlar. Çıkışta koşturmaca. Vermiyorlar yani. Sunana kadar. Kardeşlerimin yanına gideceğim diyor. Hepsini ikisini birden çıkarmak iyi olmadı aslında. Hadi kazları kontrol ederiz de. Hintleri nasıl alırız bilmiyorum gayrı. Hintleri. Evet. Bu kadarlık çekim yeter arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz ücretsiz bir şekilde yan tarafta ne taraf oluyor? Alt köşede çıkan abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Sağ alt köşe. Evet.